Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Kova olanlar, Nisan iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değer hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. üç Nisan'da Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle bu aya başlıyoruz. Burada daha çok uğraş vereceğimiz alanlar belirleniyor ve bu konularla ilgili de hemen on iki Nisan'da bir yenilik gerçekleşiyor. Adeta zihin yapısı, düşünce, iletişim becerileri bu alana kayarken burada da bu evin konularıyla ilgili de bir yenilik gerçekleşiyor. Bunlar sizin üçüncü ev konularınızla ilgili. Üçüncü ev yakın çevremizdir. Kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, akrabalarımız, sürekli böyle iletişim halinde olduğumuz insanları ifade eder. Bununla birlikte kısa seyahatler, daha böyle basın, yayın sektöründe çalışan, böyle yazma, çizme, evraklarla ilgili iş gündemi olan bireyler için burada bir yeniliğiniz mevcut. Özellikle kardeşlerin hayatı ve kardeşlerle ilgili gündemlerde bir yenilik mevcut. Bunun nakşatrası Revati'de gerçekleşiyor ve Koç burcunun yirmi iki derecesinde, yani dördüncü badası dediğimiz son bir badada gerçekleşiyor. Bu nakşatranın enerjisi biraz böyle istikrarsız bir doğada. Yani çok fazla uzun soluklu bir yeniliğin olması çok muhtemel gözükmüyor. Daha kısa vadede bir yenilik olacak bu yenilik. Normalde refah ve zenginlikle çok ilişkilidir Revati takım yıldızı, ancak dördüncü badası çok geç ve daha çok balık doğasında bir bada olduğu için, yani hayalperest olması muhtemel olmayan işlerin peşinden koşmak ve bunlarla ilgili bir yeniliği başlatmak adına uğraş vermekle çok ilişkili. Üçüncü iletişim becerileri, basın, yayın sektörü, satış, pazarlama işleri, evraklarla ilgili uğraşan böyle bir sektörde çalışan bireyler için bu konular, kardeşler, akrabalar, komşular, seyahatler, bu konuların tamamıyla ilgili uzun soluklu olmayan bir yenilik mevcut. Ki bu ayın ilk haftalarında dokuz Nisan ve civarı günlerde bir de Mars'ın Neptün'le bir kare açısı olacak. Aslında bu kare açı bu yeniliğin hemen öncesinde olacağı için bu yeniliği biraz etkiliyor ve bu yeniliğin doğasını adeta tetikleyen bir unsur oluşturuyor. Bu da sizin Neptün ikinci evinizde, Mars da beşinci evinizde. Şimdi burada özellikle dikkat etmenizi önereceğim konu şu: parayla ilgili, yatırımlarla ilgili her nasıl bir uğraşınız, bir döngünüz var ise finansal kaynaklarınız, yatırımlarınız, işte spekülatif yatırımlar da buna dahildir beşinci evde çünkü bu kare gerçekleşiyor. Burada yapmış olduğunuz yatırımlarda ve parayla ilgili uğraşlarınızda biraz böyle aldanma, kandırılma, pek de e, muhtemel olmayan, e, pek de gerçekçi olmayan, Bir yatırım metoduna gidiyor olabilirsiniz. Ya da yapmış olduğunuz o şeyin sizde bir kayıp oluşturma eğilimini de gösterir. Çünkü Mars fevrice yapılan işlerdir. Neptün'de daha böyle hayalperest, çok purslu bir havadır. Adeta net olmayan bir konuyla ilgili yatırım yapmak gibi de düşünülebilir. Burada bu özellikle iki beş finansla çok ilişkili, borsa, spekülatif yatırımlarla çok ilişkili, para enstrümanlarıyla çok ilişkili bir ev. O yüzden burada yapacağınız yatırımlar konusunda çok daha dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü olası yanılma, aldanma etkileri çok yoğun ki bu on iki Nisan'daki yeniliğe de bakacak olursak aslında bu aldanma, bu yanılma, bu girişimleriniz konusundaki yanılma daha çok yakın çevrenizdeki insanların telkinleri ya da onlarla yapmış olduğunuz bir yenilikten kaynaklı. Bunlar kardeşleriniz, işte komşular, akrabalar, sürekli iletişim halinde olduğunuz insanlar, iş arkadaşınız da olabilir. Buradaki bu insanların telkinlerinden kaynaklı yapmış olduğunuz yatırımlarda bir aldanma, e, pek böyle gerçekçi olmayan bir yatırıma konusunda biraz kayıplar söz konusu olabilir. Daha dikkatli olmakta her zaman fayda var. Çünkü hayal kırıklığı, e, yanılma, enerjide düşüş etkilerinin olduğu bir döngü, ilk on beş günlük ayın ilk on beş günlük süreci biraz bu etkiler yoğun. Özellikle dokuz Nisan ve on iki Nisan'da daha dikkatli olmak size daha fayda sağlayacaktır. Sonrasında on dört Nisan'da Venüs Boğa'ya geçecek. on dokuz Nisan'da da hem Merkür hem Güneş Boğa burcuna geçerek burasını biraz yoğunlaştırıyor. Sizin ev, yuva, aile, ebeveynleriniz, anneniz, babanız hali hazırda içerisinde bulunduğunuz mekandır, yuvanızdır. Burada böyle keyifli, güzel etkiler var. Daha konforlu, daha iyicil etkilerle biraz huzur bulacağınız döngü burası anlamına geliyor. Sonrasında yirmi üç Nisan'da Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Mars'ın bu yengeç geçişi ve ayın başındaki bu kare açıdan da Mars ayrılmış olacak yirmi üç Nisan'da. Çünkü bir sonraki burca geçeceği için Mars Yengeç'te çok düşük çalışır. Çok verimli değildir. E, o nedenle e, yapmış olduğunuz girişimler daha çok böyle askıda kalacaktır. Çok sonuç vermeyecektir anlamına geliyor. İş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız, özellikle de böyle var olan hali hazırda aynı iş paylaşımını yaparak aynı işi yürüttüğünüz insanlar. Burada çok yol alamıyorsunuz anlamına geliyor. Çünkü dediğim gibi Mars Yengeç'te düşük çalışır, verim elde edemezsiniz, adeta yol alamazsınız. Girişimleriniz askıda kalır, çok güzel sonuçlar elde etmek adına güzel bir etki değil Mars'ın Yengeç'te konumlanmış olması. Ama onun öncesinde beşinci evinizde İkizler'de olmuş olacak yirmi üç Nisan ve öncesinde.
Burada özellikle Neptün'le kare açısını hani birazcık daha kısa vadeli diye düşünürsek dokuz Nisan ve civarı günlerde, onun sonrasındaki süreçte daha iyi çalışacaktır. Daha çok Mars ikizlerde birey koşmak yerine diliyle savaşmayı tercih eder. Böyle bir etkiyi oluşturuyor. Sizin de daha çok beşinci ev, aşk, çocuklar ve spekülatif yatırımlarla ilişkili bir evde. Sonra geliyoruz yirmi yedi Nisan'a. Akrep Burcu'nda yedi derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sizin kariyer evinizde. Sizden üst konumdaki hesap verdiğimiz insanlar, patronumuz, müdürümüz, sürekli böyle iş, sizden bir tık daha üstte işiniz, mevkiniz ve hesap verdiğimiz insanlardır. Burada baba figürünü de ifade eder. Herkes kariyerle ilgili bir gündemde değil. Eğer böyle evde rutin bir hayatınız var ise babanızla olan ilişkileri de ifade eder. Burada bir tamamlanma söz konusu. Özellikle evlilikle ilgili bir süreçte iseniz, bir hukuksal bir süreç de olabilir, bir olayın neticeye kavuşması adına bir süreç de olabilir. Burada da artık bir tamamlanma, bir kapanış söz konusu. Bunun nakşatrası Svati'de gerçekleşiyor. Bu çok tembel bir doğada bir takım yıldızı. Böyle esen yaprak gibi olayın akışında adeta oradan oraya, oradan oraya savrulmaktır. Çok dirayetli, kararlı. Zaten Mars da yengeçte olacağı için bu süreçte çok kararlı olup da o kararın arkasında ilerlemek gibi bir etki düşünmeyin. Daha çok böyle akışta kalmaktır. Yine böyle karar verip uygulayamama. E, yine bu da çok fazla e, uzun vadede istikrarlı e, böyle böyle bir etki de değil açıkçası. Daha böyle rutinin bozulmasın, aman hani olay neyse akış, ben de o şekilde hareket edeyim. Etkileriyle dolu bir kapanışınız var. Kariyer, baba figürü, evlilikle ilgili gündemlerinizde. Nasıl bir süreçteyseniz ona göre değerlendirebilirsiniz. Özellikle yedi derecede bir gezegeniniz var ise bunun, bu kapanışın doğasını daha o derecelerdeki gezegenle siz daha iyi tanımlayabilirsiniz doğum haritanıza göre. Sonra geliyorum diğer en önemli etki olan bu ayın son haftasına etki edecek Güneş'in Uranüs'te kavuşumu. Güneş bizim kişilik, kimlik yapımızdır. Uranüs ise daha marjinal, özgür yan, daha böyle özgür tarafımızdır. Bireyin böyle içindeki o özgürlük temalarının coştuğu bir etkiyi oluşturur Güneş Uranüs'te kavuşumu ile. Bizim bu özgürleşme isteğimizin hangi alanda olacağına bakacak olursak dördüncü ev konuları ile ilgili. Şimdi dördüncü ev aslında çok özgürlükle ilişkili değildir. Daha rutindir. Geçmişten konular, ebeveynler bu konuları ifade eder.
Uranüs burada şu şekilde çalışacaktır. Diğer bir etkisi de Uranüs'ün anilik verir. Hiç kontrol edemediğimiz, öngöremediğimiz, çok da böyle beklemediğimiz bir anda anilik verir. Uranüs ani, sürprizli, öngörülemeyen bir doğası da vardır. Burada özellikle e, Nisan o baharın enerjileriyle belki kişiliğiniz ve kimliğiniz özgürleşmek için çırpınırken ev, yuva, aile alanlarında ani gelişecek, ebeveynlerle özellikle gündemlerde ani gelişecek bir takım olaylarla, öngörülemeyen olaylarla uğraşma eğiliminizi de gösteriyor. Nisan'ın son haftasına etki edecek bir durum bu. Güneşin Uranüs'te kavuşumu. Kişisel olarak özgürlük isteğinin yoğun olacağı, bulunduğu ev temaları ile ilgili de ani gelişecek, öngörülemeyen olaylarla ilgili bir uğraş e, anlamına geliyor. Sizin için ebced değer hesaplamaları sonucunda Ya Semi esması çıktı. yüz seksen defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.